Şarkı Söyleyen Kurbağalar. Bundan çok zaman önce uzun süren kuraklık günlerinin ardından günlerce, hatta haftalarca yağmurlar yağdı. O kadar çok yağmur yağdı ki yeryüzündeki tüm çukurlar sularla doldu. Yağmur bittiğinde güneş gökyüzündeki ışıltılar saçarak belirdi. Havanın ısınmasıyla birlikte suya doyan toprak içinde sakladığı tohumları ortaya çıkardı ve kısa zamanda her yer yemyeşil oldu. Hatta o kadar yeşerdi ki toprağın kahverengisi yeşilden görünmez oldu. Gizli Vadi'nin yanındaki büyük çukurda suyla doldu. Gizli Vadi'nin artık bir gölü vardı. Bu gölde önce sazlıklar, nilüferler ve yosunlar ortaya çıktı. Ardından balıklar, ördekler ve sinekler yaşamaya başladı. Gölleri kuruduğu için kendilerine yeni bir göl arayan şarkıcı kurbağalar gizli göle gelmeye başladılar. İlk olarak 2 kurbağa geldi göle. Ardından sırasıyla 3 kurbağa, 4 kurbağa ve 6 kurbağa daha geldi. Gölde tam 15 kurbağa olmuştu. Kurbağalar şarkı söyleyip sinekleri ve böcekleri yiyerek gizli gölde mutlulukla yaşamaya başladılar. Bir gün bir grup insan gizli vadide yürüyüşe çıktı. Gölü ve çevresini o kadar çok beğendiler ki burada yaşamaya karar verdiler. Birkaç ay içinde kendilerine gölün etrafında şirin, sevimli bir köy kurdular. Bu arada göldeki canlılar bebeklerinin olmasıyla çoğalıyorlardı. En çok da kurbağalar çoğalmıştı. Kurbağaların ilk başta çok az duyulan şarkıları gün geçtikçe artıyordu. Önce köydeki bebekler gündüzleri bu seslerden uyuyamaz oldu. Sürekli ağlamaya başladılar. Sonra susmak bilmeyen şarkıcı kurbağaların geceleri de şarkı söylemesiyle tüm köy halkı uyuyamaz oldu. Herkes bu durumdan çok rahatsız olmaya başladı. Bu rahatsızlıklarına çözüm bulmak için bir akşam köy meydanındaki büyük ateşin başında toplandılar. Mutsuzluklarına son vermek için hep birlikte konuştular. Bay Kıvırcık başladı söze. Günlerdir o kadar uykusuzum ki iş yerinde bütün gün uyukluyorum. Hiçbir iş yapamıyorum. Yakında işten kovulurum.
Bayan Tiktak aldı sözü. Kurbağalar hiç susmadan yüksek sesle şarkı söylüyor ve minik bebeğim hiç uyuyamıyor. Sürekli ağlıyor. Onu uyutmak için o kadar çok çaba gösteriyorum ki artık mutfağımda hiç lezzetli yemekler yapamıyorum. Bayan Filiz atıldı hemen. Ben de uykusuzum günlerdir. O kadar yorgun hissediyorum ki kendimi. Resim yapacak gücüm bile kalmadı. Bay Papyon son olarak konuştu. Ben de yeni bir öykü yazmaya başlamıştım bu güzel doğada. Ancak vıraklayan kurbağaların gürültüsünden hiçbir şeyin hayalini kurup kelimelere dökemiyorum ne yazık ki. Herkes homurdanıp şikayetini anlatıyordu hep bir ağızdan. Bayan Yıldız yükselterek sesini, "Hepimiz çok şikayetçiyiz bu şarkı söyleyen kurbağalardan. Onlardan kurtulmanın bir yolunu hemen bulmalıyız," dedi ve köy halkına sordu. Ne yapmalıyız? Hemen karar verelim. Bay Doktor anlatmaya çalıştı bir şeyler ama hiçbiri onu dinlemedi. Hep birlikte karar aldılar. Kurbağaların gölden gitmesini istiyorlardı. O sırada yanan ateşin ışığını görüp ne olduğunu araştırmaya çıkan meraklı minik kurbağa tüm konuşulanı duymuştu. Endişeyle hemen göle zıpladı. Kurbağaları etrafına topladı. Duyduklarını bir bir anlattı ve cümlesini "Kesin kararlılarmış bizi kovmak için" diyerek bitirdi. Yaygaracı kurbağa bağırdı oradan. Ya zarar verirlerse bize ne yapacağız? Söyleyin şimdi. Bilge kurbağa sakince konuştu. Kendimize yeni bir göl bulmalıyız. Sabahın ilk ışıklarıyla yola çıkalım. Hazırlanın. Bütün kurbağalar telaşa kapılmışlardı ve hazırlıklara başladılar. Günün ilk ışıkları ile yanlarına alabilecekleri neleri varsa aldılar ve salkım söğüdün dalına bir not bırakarak yola çıktılar. Ve o sabah bebekler mışıl mışıl uyuyordu. Bir değişiklik vardı sanki köyde. Tek ses duyulmuyordu. Köy halkı toplanıp koşarak göle geldiler. O da ne? Gözlerine inanamadılar. Gölde hiç kurbağa kalmamıştı. Ve sessizlik hakimdi bütün vadiye. Bay Papyon salkım söğüdün dalındaki notu buldu ve yüksek sesle okudu. Yaşayabilirdik hep birlikte mutluluk içinde. Hepimiz muhtacız birbirimize. Anlayacaksınız bunu siz de. Eğer pişman olursanız bekliyoruz sizi küçük gölün içinde. Toplanan kalabalık sevinçle birbirine sarılıp mutluluk çığlıkları attı. Bir şey yapmalarına gerek kalmamıştı. Artık sessiz, huzurlu günlerin onları beklediğine inanıyorlardı.
Şarkıcı kurbağaların gittiği gün bütün köy halkı mutlu bir uyku uyudu. Ancak sabaha her yerleri kızarmış olarak uyandılar. Önce ne olduğunu anlamadılar. Bay Doktor'un kapısını çaldılar tek tek. Kapıda uzun kuyruklar oluştu. Hepsinin bir yerleri kızarmış ve şişmişti. Hatta durmadan hatır hutur kaşınıyorlardı. Bay Doktor bir çırpıda açıkladı. Hepinizi sinekler ve böcekler ısırmış sabaha kadar. Alın bu kremi sürün ama bu kesin çözüm değildir. Hepsi merakla sordu. Nedir peki çözüm? Bay Doktor devam etti. Beni ateşin başındaki toplantıda dinlemediniz. Kurbağalar gece gündüz şarkı söylerken acıktıkça sinekleri ve böcekleri yiyorlardı. Ama şimdi kurbağalar gidince sinek ve böcekler çoğaldı. Bunu duyan köy halkı kurbağanın doğal dengedeki önemini anladı. Bay Papyon hemen buruşturup cebine koyduğu notu çıkardı. Ve bağırdı birden. Buldum, buldum! Küçük gölde bekleyecekti kurbağalar bizi. Bayan Yıldız söze girdi. Ne bekliyoruz? Gidip özür dileyelim. Yaşayabilirdik hep birlikte mutluluk içinde. Anladık ki hepimiz muhtacız birbirimize ve çok pişmanız hepimiz de diyelim. Kaşınmaya ve şişliklere bir son verelim. Küçük gölde üzgün üzgün şarkı mırıldanan kurbağalar özleyerek bakıyorlardı uzaktaki gizli vadiye. Meraklı kurbağa bir sazın tepesine tünemiş etrafı seyrederken birden bağırdı. Geliyor, geliyor, köy halkı geliyor. Köy halkı küçük gölün kıyısına gelince hep bir ağızdan kurbağalara seslendiler. Özür dileriz şarkıcı kurbağalar, affedin hepimizi. Yaşayabilirdik mutluluk içinde. Düşüncesizce davrandık birazca bencilce. Ama anladık ki hepimiz muhtacız birbirimize ve çok pişmanız hepimiz de. Doğal denge ne demekmiş anladık sayenizde. Üzgün mırıldanan şarkılar birden neşeli şarkılara dönüştü. Oturup konuştular. Teker teker karar aldılar. Kurbağalar da gece şarkılarından vazgeçmeye karar verdiler. O günden sonra mutlulukla geçindiler. İyi uykular çocuklar. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.